Hatay Büyükşehir Belediyesi il genelinde vatandaşların daha sağlıklı ve konforlu bir hayat sürmeleri adına altyapısında eksiklik olan bölgelerde ihtiyaçları tamamlamak için projelendirdiği çalışmaları hayata geçiriyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü HATSU, çevre kirliliğini önlemek ve atık su deşarjını daha verimli hale getirmek amacıyla çalışmalarını sürdürüyor. Atık su tahliye problemlerini ortadan kaldırmak için kalıcı çözümler geliştiren HATSU, Erzin ilçesine bağlı Bahçelievler Mahallesi Yağmur Sokak'ta altyapı ihtiyacını karşılamak için atık su hattı inşa çalışması gerçekleştiriyor. Çalışma kapsamında iki yüzlük beton borularla bin yüz metre atık su hattı inşa çalışması yapıldığını aktaran Genel Müdürlük, muhtelif noktalarda çevre kirliliğini önlemek amacıyla çalışmaların kapsamlı şekilde devam ettiğini belirtti. Çalışmaları yerinde inceleyen ve mahalle sakinleri adına düşüncelerini dile getiren Bahçelievler Mahalle Muhtarı Hasan Karakuzu şöyle konuştu.
Erzin Bahçelievler Muhtarı Hasan Karakuzu. Bahçelievler mahallemizde altyapısı geçmeyen kanalizasyon, içme suyu döşemesi başlamıştır. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk'e ve Hatsu Genel Müdürlüğü'ne çok teşekkür ederim. Mahallem adına da saygılarımı sunarım.